iki bin yirmi üç yılbaşı. Ayın ikisi arkadaşlar, bu mal yayılıyor görüyorsunuz. Bura Kaanıcı, ilginç. Kalkmanın tepe. Gülten yayla yerine baktın mı?
Baktım baktım. Bakmadan gider miyim? Her sene ziyaret ediyorum.
Acayip mantar oluyor burada, ot oluyor.
Yerimiz vardı babamla.
Ha?
Biz bahardan buraya geliyorduk babamla.
Ha.
Ahur Çukuru'na göçmeden göç zamanı buradan Ahur Çukuru'na gidiyorduk.
Ne güzel.
Bahardan buraya geliyorduk.
Hı.
Yaylaya göçme zamanına kadar burada duruyorduk. Ondan sonra gidiyorduk Ahur Çukuru'na buradan.
Çay içiyor mu lan?
Yok soğuk.
Aa sensin ha, ne diyorsun o?
Saraya gitmeyek, çayı burada içecek.
Soğuk Coşkun abi burada. Çay içmek ki.
Babam kendi seçti işte.
Her sene içiyorum da çok soğuk ya. Üşüdüm ben neyse.
Olsun, ben ateşi koyarım buraya.
Ben yeni çay içtik zaten.
Başka bir anın var mı burada? Sana buraya yer yapacağım.
Başka bir anım.
Seni yeniden kaçıracağım. Buraya gelin getireceğim.
Ya çocukluk anılarım var yani, büyüdüğümde değil. Başka ne anım olacak ki?
Duydun mu? Seni yeniden kaçıracağım buradan.
Bak şu taş, şu taş.
Seni buraya gelin getireceğim. Yeniden nikah kıyacağım sana.
Bak şu taşlar tam bu böyle sınırdı. Yol yoktu o zaman, böyle sınır vardı.
Ne oldu ki, düşüyor mu?
Sınır vardı. Babam mal gütmeye giderdi. Ben akşama kadar o taşın üstünde oturur el işi yapardım. Babamı beklerdim. Babam diyordu ki kızım korkma, taşın üstünde otur. Ben gelene kadar.
Taş seni bekliyor. Seni mi bekliyor? Taş ne diyecek ki sana?
Ya işte taşın üstüne otururdum. Yaylada oturmazdım. Babam gelene kadar beklerdim. Bak bir de şurada çok anımız var. Orada bizim bir çördüğümüz var.
Hmm, orada mantar da oluyor. Güzel mantar oluyor orada.
Bizim kardeşlerimle hep gelip burada çördük topluyorduk tek başımıza. Babam yoktu çünkü.
Herkese selamlar arkadaşlar.